Merhaba.
<laughs> Merhaba çocuklar. Ertuğrul. Şimdi biz sandığımızda bir şey saklıyoruz. Acaba ne saklıyoruz?
Bekliyor.
Acaba bir oyuncak mı?
Ya.
Hmm, bir kitap mı?
Hmm.
Neyle alakalı?
Ya.
Aç bakalım. Ta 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 tam. Çocuklar, bu bir mikroskop. Eski bir mikroskop ama bunun içinde soğan zarına bakıyoruz değil mi Ertuğrul? Değil mi? <laughs> Mikroskoplar ne işe yarar biliyor musunuz çocuklar? Çok küçük, gözle görülemeyecek kadar küçük nesneleri gözle görülür hale getirirler ve bunu bir mercek yardımıyla yaparlar.
Hadi bunu çıkaralım.
İşte merceklerimiz de bunlar çocuklar, bakın.
Hadi bunu çık. Bu.
Evet, bu bir merceğimiz. Şimdi mikroskopumuzu kuracağız ve bunu içine koyacağız değil mi Ertuğrul? Hadi mikroskopumuzu çıkaralım mı?
Evet.
Ama biraz ağır. Al sen onu. Ondan bakıyoruz. Hı. Evet, ben de çıkartayım. Durun bakalım. Ay ay ay. Biraz ağır değil mi Ertuğrul? Heh, çıkardık. Şöyle koyalım.
Aa.
Hı. Buraya koyuyoruz çocuklar. Buradan gözüküyor. Bakın burada lensler var. Ee, lam, lamın üstüne koyuyoruz. Buraya yerleştiriyoruz soğan zarını. Aşağıdan da ışık vuruyor. Ondan sonra buradan da ayarlarını yapıyoruz çocuklar. Ve mikroskopla soğan zarına bakıyoruz. O ne anneciğim? O da lamel. Bu lamel.
Bu.
Bunu koyuyoruz. Bu da ışığı farklı bir şekilde.
Bu da kart. Bu da kart.
Hı, o da kağıt. Işığı farklı bir şekilde kırıyor, gösteriyor bize.
Ba.
Hı. Ama bunun camları vardı Ertuğrul. Ne oldu camları?
İşte.
Başka camı yok mu?
Vardı.
Ama ne oldu? Lamlar yok olmuş. Onu kim aldı?
Bırakmadı.
Aa, en son biz bakmıştık. Nereye koyduk acaba? Lamı bulamadık mı?
Bu da.
O değil, o mercek. Lam nerede? Lam hani şöyle dikdörtgen şeklinde bir tane cam vardı. Ne oldu o? Gördün mü?
Bu ne?
Hayır, o değil. Şöyle dikdörtgen şeklindeydi.
Bu.
Hatırladın mı? Hı hı. Hadi neyse buluruz. Şimdi biz yerleştirelim. Getir bakalım.
Evet.
Getir bakalım şunu. Çocuklar bakın bunu buraya takıyoruz.
Bu çöp. Bu çöp.
Tamam mı? Hı. İyice yerleştirelim. Şimdi taktık.
Namamızı koy.
Şurayı şöyle sıkıştırıyoruz ki oynamasın.
Bunu da koyuyor.
O lensimizi de taktık. Evet. Şimdi lamamızı bulalım. Lam kaybolmuş. Onu nereye koyduk? <laughs> Evet. Aradığımız lamı da bulduk. Biz daha önce bunun üstüne soğan zarı koymuştuk. Bu burada kurumuş.
Bak bu açılıyor burada.
Evet. Çocuklar bunu buraya takıyoruz. Hadi takalım Ertuğrul. Getir bu lamı. Şuraya takalım lamımızı.
Bu da buraya vuruyor.
Hı. Üstüne soğan zarı koyuyoruz.
Evet, bu şekilde koyduk. Şuraya soğan zarımızı koyuyoruz. Şurada kurumuş bir halde var. Görünüyor zaten.
Evet.
Ondan sonra Ertuğrul nasıl bakıyorsun? Göster bakalım arkadaşlarına. Bir bak bakalım. Heh. Ertuğrul bilim adamı oldu. <laughs> Evet çocuklar, şimdi biz mikroskopumuzu kurduk. Şimdi lamamızı da bulduk. Onu da yerine taktık. Tamam mı çocuklar? Şimdi bir tane soğan...
He.
E, ha Ertuğrul buraya da lamelimizi koymuş. Buraya da lamelimizi koyuyoruz çocuklar.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra onu da buraya koyuyoruz. Ondan sonra buradan da ışık yansıyor. Mikroskopumuza ışık geliyor ve ışık buraya yansıyor.
Bir de böyle bunun
Ondan sonra buradan da buradaki mercekler yardımıyla, burada şimdi biraz Ertuğrul yaklaştırmış, biraz uzağa doğru kaldıralım.
hayır ben karıştırdım.
Buradaki heh, mercekler yardımıyla da bakıyoruz ee, nasıl görünüyor diye. Allah Ertuğrul dur, elin çizilmesin.
Kim yaptı?
Sen yaptın.
Kırıldı.
<laughs> Ertuğrul merceği aşağı doğru indirirken biraz fazlaca bastırmış ve lamamız kırıldı. Çocuklar o zaman biz bir dahaki sefere size gösterelim, tamam mı?
Nerede kırıldı?
Lamın üzerinde işte elindeyim anneciğim. Şurada kırıldı.
Kırıldı.
Onu kaldıralım. Sen dikkat et. Hı hı. Lamımızı da kaldıralım çünkü kırıldı. Anneciğim sen onu eline alma. Kırılır iyice. Elin kesilir. Ben aldım. Şöyle koyalım tezgahımıza.
Ne?
Şunu da alalım. Hı. Şuraya da düşmüş. Hı. Tamam. Her neyse Ertuğrul lamamızı kırdı. Olsun. Biz şimdi soğan zarı inceleyecektik sizinle ama e, bir başka sefere kaldı. Ama sözümüz olsun.
O zaman bunu
Heh, şurada bir parça daha kalmış Ertuğrul. Bak onu görmemiştim.
bakayım.
İşte bak burada.
Oo.
Evet, lamamız kırıldı. Ee, biz sizinle soğan e, soğan zarı bakacaktık.
Şurada da bir tane vardı ama o düştü yere değil mi?
Efendim? Evet, o düştü yere ben onu attım. Soğan zarı bakacaktık çocuklar ama olmadı. Bir dahaki sefere bakalım, tamam mı?
Bir de orası. Babam yaparsa
Baban yapamaz ki artık, bu lamamız kırıldı. Başka yerden, internetten veya başka yerden bir tane lam buluruz, alırız. O zaman inceleriz, tamam mı?
dedi.
Vücudumuzda kanayan bir yerimiz olursa onu da koyarız. Ona da bakabiliriz. Kan hücrelerine bakabiliriz. Soğan zarını inceleyebiliriz. Yaprak zarını inceleyebiliriz.
Anne çıkar.
Ertuğrul biliyor musun, bu mikroskop birçok alanda kullanılabiliyor. Mesela işte böyle bitkilerle ilgilenen insanlar mikroskop kullanabiliyor.
Bak.
Arkeologlar da mikroskop kullanıyor, biliyor musun Ertuğrul? Hani biz bir kere arkeolog olmuştuk ya senle.
Neden?
Onlar da bakıyorlar, acaba bu kaç bin yıllık, kaç yıllık bir eser diye bakıyorlar, inceliyorlar özünü, dokusunu.
O.
O yüzden mikroskop kullanıyorlar. Biz de size böyle mikroskopumuzu tanıtmak istedik çocuklar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın çocuklar.
E, e, e.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
E, e.
Hoşça kalın.
Bak cam.
Bay bay yap.
Baba.